Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu sorusuna yönelik bir açılım yapacağız. Deste seçmeli bir açılım olacaktır. Bakalım ex partnerleriniz de olabilir bu süreçte. Aklınıza takılan herhangi bir kişi de olabilir. Bu illaki karşı cins veya bir birliktelik yaşadığınız biri o olmak zorunda değil. Ya da ayrıldığınız, artık aklınızda kime niyet ettiyseniz o kişiye yönelik bir açılım yapacağım. Şu birinci destem, şu da ikinci destem. Sizler destelere yoğunlaşın. Hangisi size, hangisine çekiliyorsanız, hangisi size sıcak geliyorsa, hangisinin bir albenisi varsa derin bir nefes alın. Aklınızdaki kişiyi düşünün ve ona niyetlenin. Derin bir nefes aldıktan sonra hangisinin dediğim gibi size bir böyle sıcaklığı varsa bir 3 saniye isterseniz destelere bakın. Muhakkak duymak istediğiniz, size iletilecek mesajlar vardır. Eğer tercihinizi yaptıysanız ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişiler bakalım sizleri düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne şekilde düşünüyorlar? Zihninde nasıl bir yer edinmişsiniz? Tamamen onlara yönelik bir açılımımız olacak. Kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de bu süreçte enerjilerinizde ya da o kişilerden, aklınızdaki kişilerin zihninizde nasıl yer alıyorsa onların enerjilerini yollayabilirsiniz. Evet. Bakalım bu aklımızdaki kişiler, tıkandığınızı düşündüğünüz durumlar varsa bakalım onlara yönelik bize ne türlü cevaplar verecek. Bu konuyla ilgili çok fazla dediğim gibi sorular vardı birçok kişinin zihninde. Size en doğru şekilde cevaplar verecektir bu desteler. Uyumlandığınız takdirde ya da videodan istediğiniz ölçüde yararlanabiliyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Abone olanların dilekleri en hızlı şekilde gerçekleşmesini <laughs> diliyorum. En hızlı şekilde. Yani herkesin dileği kendilerini en hayırlı şekilde bulsun istiyorum.
Yani bir dilek diliyoruz. O dilediğimiz şeyin bizim için hayırlı olup olmadığını bir tane daha çekeceğim. Hayırlı olup olmadığını bilmiyoruz. Ama sürekli istiyoruz o dileği. Bazen benim de içinde bulunduğum bir durum oluyor. Sürekli istiyorum. İşte bizim için önemli olan o dileğin gerçekleşmesinden ziyade o dileğin bizim için hayırlı olup olmamasıdır. Bu noktada şimdi biz geleceği göremediğimiz için hani kaderimizi ne ölçüde biliyoruz ki hiç bilmiyoruz. O yüzden istemekte bazı şeyleri diretmeyelim. Belki olmaması bizim için daha hayırlıdır. Demek ki bugün bunu söylüyorsam bazılarınızın bunu duymaya ihtiyacı vardır dediğim gibi. Evet. Siz birinci deste sahipleri bu noktada çok mu tıkandınız? Bir tane daha çekmek istedim şu an. Tamamen spontane gelişiyor bu videolar. Önceden planlanmış ya da hazırlanmış bir şey değil. Kanalım da yeni olduğu için abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tabii bu gönlünüzden geçiyorsa abone olmak. Bir tane daha çekeceğim. Evet. Gel. Senden de bir tane daha çekelim. Evet. Kartlarınızı görmüyorsak şöyle ben bir ayarlama yapayım. Sizler de kartları net şekilde görün istiyorum. Desteler. Şu şekilde size göstereceğim aslında. Yavaş yavaş açtıktan sonra. Şimdi önce şunları yorumluyorum. Aşıklar kartı geldi. Evet. Bir şey durumu söz konusu olabilir. Uzaklaşma durumu söz konusu. Çok fazla hava elementi enerjisi görüyorum şu kartlarda. Kafanızı kemiren bazı durumlar var bu insanın ya da sizinle ilgili düşünceleri böyle. Yani sizi düşündüğü zaman kafası çok rahat değil. Bir şeyler onu zihnini kemiriyor, huzursuz ediyor.
Boşluk geldi. Çok enteresan. Acaba ne kadarını görüyorsunuz kartların? Yaratıcı olmak ve kutlama. Evet. Ya onun böyle resmen içi içine sığmadığı durumlar oluyor sizinle ilgili. Siz düşündüğü zaman. Sizi düşünüyor mu sorusuna. Evet, zaten çok bilinç. Şunlar kılıçlar genelde bilincimizle ilgili durumlardır. Ve sizi düşünüyor mu noktasında evet. Kesinlikle aşıklar birbirinizle bir uyum yakaladığınızı düşünüyor. Ve bu insan aslında size baktığı zaman belki biraz otoriter bir yapıya da sahip olabilirsiniz. Kendi kabuğunun dışına belki çıkmayan, aynı zamanda çok güçlü, merhametli, vicdanlı bir yapınız var. Bu adeta onun gönlündeki aslansınız. Hani merhametiniz, vicdanınızla resmen birçok şeyi dizginleyebiliyorsunuz yani. Bu kişi Aslan Burcu da olabilir, olmak zorunda değil. Ya da siz bu videoyu izleyen kolektifin çoğunluğu İkizler Burcu'na, ikizler dedim, hava elementi diyecektim ki ikizler çıktı ağzımdan. Hava elementine mensup ya da o enerjilere sahip olabilir. Çok fazla mantık çalıştırdığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi sizin. Ya aşk konusunda şey diyor, hem biraz kuralcı hem de kılıçlarla mesela sanki uzaklaşmışsınız ondan. Bir uzaklaşma durumu söz konusu olmuş olabilir. Ya da o bir şey yaptı size. Bir şey yaptığı için siz ondan uzaklaştınız. Artık böyle bir durum söz konusu sizin için. Şu kartlarımı tamamını açtıktan sonra yorumlayacağım. O şuradan geldi. Bütünlük. Evet. Siz onun adeta eksik bir parçasını tamamlıyorsunuz. Belki siz onun birçok kusurunu görmezden geldiniz. Öyle düşünüyor. Ve onun böyle hataları varsa o hatalarını kabul ettiniz. Hani bu şekilde düşünüyor siz. Belki yanlışlar yaptı. Yaptığı yanlışları sürekli siz onun yanlışlarını telafi etmeye çalıştınız. Bu noktada şey diyor, nasıl olsa o benim hatalarımı kabul etti, beni affetti her defasında. Düğün. Ama çok diyor ki <laughs> Size bir evlilik teklifiyle geliyor. Şurada bir kutlama vardı. Bunu tabii şu kartı sonradan açtığım için aşk kartını. Birinci deste sahipleri size bir düğün ya da sizde bir ciddi ilişki durumu söz konusu. Açıkçası aşıklar da geldi. Hani size geldiği niyet şöyle bir düşüncesi varsa geçici bir süreli bir ilişki miydi? Günübirlik miydi? Hani bir heves miydi? Heyecan mıydı noktasında sizinle ilgili ciddi düşünceleri varmış. Yani bir kutlama yapmak, bir düğün, nişan gibi bir şeyleri resmiyete dökmek. Yani siz de düşündüğü şey bu kesinlikle. Bu da biraz hani resmiyeti, otoriteyi gösterir. Yani sizin bir resmi işler, bu şey olabilir, evlilik olabilir. Bu noktada da resmi adımlar atılacak bir insan olarak görüyor. Yani evlilik kadınısınız siz ve sizinle ilgili bunu düşünüyor. Ayrıca çok yaratıcı olduğunuzu düşünüyor sizin. Çok yaratıcı, böyle beklenmedik şeylerden, parçalardan çok güzel şeyler yaratabilir. Bu enerjiye sahip olduğunuzu görüyor sizin. Zaman zaman bu noktada da bazı noktalarda tıkandığınızda düşünüyor bu insan. Yani onu size soruyorum ve aldığım cevaplar bunlar tamamen tesadüf ve sınıra gelmek. Belki bir tesadüfle tanıştınız ya da ileride bir tesadüfle tekrar bir araya geleceksiniz. Sanki bu şey de var. Sizin bir hedefiniz var. Siz o hedefe ulaşmak için çok uğraşıyorsunuz ve bu insan bunu görüyor sizde. Bir noktadan sonra da belki de ilişkide sınıra geldiniz ya da siz hani belli bir sınırlarınız var ve ilişkide o sınırların aşılmasını istemiyorsunuz. Şey kartı da biraz bunu verir. Hani ilişkide sınırları olan insanlardır. Hemen her şeyi kabul etmezler. Bazı çizgilerim var. O çizgilerimin dışına çıkamam noktasında. Evet, yani bu kişi duygularıyla ilgili sizi mantık çalıştırdığınızı söylüyor. Hani duygularıyla ilgili pek bir kart göremedim ama zihninizle ilgili şöyle var. Yani diyor ki biz onunla bir uyum yakaladık, bir ahenk yakaladık sizinle. Ama ne olduysa hani bir şeyler oldu ve bir gitme söz konusu, bir hile durumu söz konusu oldu. Belki o size bu durumu yapmıştır ve bundan dolayı bir pişmanlığı söz konusudur. Şurada şey vardı mesela. Zihnini fare gibi kemirmek, tık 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 noktasında. Ve yorumlayamadım. Şurada da yine bir küçük aile, çekirdek bir aile söz konusu. Bu insanın ben şöyle düşünüyorum. Bir ciddi bir ilişki ve sizinle ciddi bir ilişki yaşamak istediğine dair enerjileri söz konusu. Hani bir bütünlük olmak da biraz bir aileyi verir düğün. Çok fazla bu enerjileri verdi. Şurada da şey diyor, aktifleşme durum. Belki ilerleyen zamanlarda hangi olabilir? Kışa doğru bir etkileşim söz konusu olacaktır. Eğer ayrı olanlar, küs olanlar varsa ciddi bir şey söz konusu. Bir şeyleri iletme, bir mesaj alma durumu söz konusu ve bununla birlikte bir kutlama olacaktır sizin için. Yani güzel geldi enerjileriniz. Kiminiz belki Bu insan sizin arkanızdan bir iş çevirdi. Belki ilişkinizle ilgili çok az kişinin bir güven problemi söz konusudur. Kartlarım şeyden dolayı kuramadım. O yüzden de belki görememiş olabilirsiniz. Bu kadardı yorumlarım birinci deste için. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı da evrene gönderin. Sonuçta bu bir deste seç açılımı kolektife hizmet ediyor. Ama şu noktada da ne söyleyebiliriz? Çoğunluk enerjisi şey yönelik çıktı. Bir ciddi bir ilişki herhalde. Belki bazılarınız uzun süreli bir ilişki yaşamıştır ve iş evliliğe kadar da evrilmiş olabilir. Şimdi ikinci desteğiyle açılımımızı yapıyoruz. Bütün ve kolektifin en yüce hayrın olmasını diliyorum. En doğru mesajları vermek ve doğru bir rehber olmak amacıyla kartlarımı karıştırıyorum. Ben kartlarımı şöyle karıştırırken sizler de o kişiye odaklanabilirsiniz ya da o kişinin ismini böyle zikrederek size nasıl mesajlar verecek, buna hazır olun. Buna hazırlanın daha doğrusu. Şöyle karıştırdım. Kanalımın yeni olduğundan bahsetmiştim. Bu sırayı atlayabilirsiniz isterseniz ama bence uyum almanız sizin için daha doğru olur. Kartları görmeniz, kartların karıştırıldığını ya da seçim yaparken ona odaklanmanız da doğru olur. Şimdi şuradan seçim. Şuradan seçmek istedim. Bir tane daha gelsin. Böyle çok göremediğiniz için biraz birinci desteğe göre biraz daha farklı dizmeyi düşünüyorum kartları. Yorumlara eğer yazarsanız nasıl bir konu ya da içerik istiyorsunuz, tamamen onlara yönelik olarak sizin arz talep dengesini baz alarak açılımlarımı buna yönelik yapacağım. Kahvemden bir yudum alıyorum. Sizler de destelere odaklanın isterseniz.
Evet. Şu 3 kaldı. Birinci desteğin daha fazla kart düştü aslında, o yüzden. Burada bir kutlama durumu söz konusu. Acaba <laughs> birinci desteği bu şekilde bitirdik. İkinci desteği bu şekilde başladık. Herhalde seçenler iki desteği de bir çekilmişlerdir. Haydi. Evet, çok fazla tılsım enerjisi var burada. Bir başlangıç. Bakın bu size bir geliyor arkadaşlar. Sizi düşünüyor böyle. Hem de duygusal bir adım atmak, sağlam bir adım atmak istiyor. Siz şu an belki bazılarınız şey diyor, o eğleniyor diye. Siz öyle düşünüyor olabilir. Bakar mısınız? Diyor ki güneş gibi. Bu adeta <laughs> içi içine sığmıyor. Her an harekete hazır uçuyor yani. Diyor ki kimse onu tutamıyor, dizginleyemiyor resmen. Hareket noktasında at şaha kalkmış. Büyük ihtimalle kısa süre içerisinde siz aklınızdaki kişilerden birer mesaj alabilirsiniz. Hazine adası. Sizi nasıl, sizi düşünüyor mu ve sizi nasıl görüyor noktasında. Ben sizi çok şey görüyor böyle. Maddi anlamda oturaklı. Ha, bu şey diyor ki ben ona gitmek istiyorum. Yani size adım atmak istiyor. Ya da şu an arkadaşlarınızla ahenk, uyum söz konusu. Yani siz de bir uyum ahengi yakalamış açıkçası. Ya çok fazla şey aldım. Şu an daha tam açmadım ama bir başlangıç enerjisi, ne olursa olsun yeniden bir başlama, cesurca bir başlama. Belki şey olabilir. Hani soytarı biraz da şeydir ya, Joker kartıyla hemen hemen birbirine yakın. Aynı. Gideceğim yol ne olursa olsun önemli olan bu yolda gitmektir diyor. Kaybetmek veya kazanmak. Tekrar yine deneyelim. Ne olursa olsun tekrar mı ayrılacağız? Tekrar olsun gibi bir düşüncesi söz konusu. Sizi bu şekilde de algılıyor olabilir. İnanç konuları. Şimdi evet, bu sizde de çok şey sabit burç olduğu için belki siz bazı kalıplarınızın dışına çıkamıyorsunuzdur. Bir insan da sizi bu şekilde görüyor. Hani inançlar sadece din olarak algılamayalım. Belli kalıp düşünceleriniz var ve bu insan sizin bu şekilde görüyordur. Bu size şunu söylüyor yani. Senin belli kalıpların, belli inançların var ve bunların dışına çıkamıyorsun. Bu da aşk hayatımızı etkiliyor. Size öyle bir mesaj <laughs> veriyor açıkçası bu insan. Ha, şu an şey düşünüyor sizinle ilgili. Diyor ki bu arkadaşlarıyla şey size karşı mesela kutlama yapıyor, bir araya gelmiş, mutlu, sizi dışarıdan o şekilde görüyor. Maddi anlamda belki şey düşünüyordur, siz onu izliyorsunuz ama bir yandan da mutlusunuz. Olgun, oturaklı bir insan olarak görüyor. Ve şey diyor, ben ona bir başlangıç yapsam mı, somut bir başlangıç. Çünkü hem somut bir başlangıç yapmak istiyor hem de duygusal anlamda sizi izliyor. Sezgileri çok güçlü olabilir bu insanın.
Ve sizi düşünüyor, size duygusal bir adeta kupasının içerisinden sizi izliyor, sizi gözetliyor ve sizi çok olumlu, pozitif bir insan olarak görüyor ve diyor ki o adım atılmayı hak eden bir insan. Hani biraz da bunun cevabı oldu gibi. Hareket adım atacak mı noktasına. Aslında böyle bir açılım değildi ama enerjileri buna yoğunlukla geldi. Ve şey diyor aslında, sanki belki de siz, bakar mısınız hazine? Siz keşfedilmiş, başkaları tarafından keşfedileceksiniz diye korkuyor. Bir hazinesiniz. Ve düşünsenize böyle bir hazineyi herkes peşindedir. Eğer diyor ki başkaları da bu hazinenin farkında olursa buna dair bir korkusu var. Çünkü diyor ki biz seninle diyor, o benimle bir ahenk, uyum yakaladı diyor. Siz de bunu düşünüyor yani. Görse size bunları söyler. Bilmiyorum söylemiş midir ama bazen duygularını anlatmak bazı insanlar için çok zordur. Ya da farklı şekilde anlatırlar. Sessiz kalarak da kimse anlatır. Soytarı işte dediğim gibi bir başlangıç enerjileri var. Şurada da şurada da çok fazla gördüğünüz gibi bir adım atma, somut bir adım atma. Gel beraber yürüyelim. Ya da sizi çok cesur görüyor. Çok cesur. Yeni adım atmaya, böyle birlikte her türlü yolu yürümeye şey diyor, uygun bir insandır diyor. Diyor da niye adım atmıyor acaba, bakalım. Yani size karşı düşünceleri şu an sizi mutlu olarak görüyordur. Yani mutlu, pozitif. Böyle arkadaşlarıyla bir araya geliyor, coşuyor. <laughs> Ama sizin onu izlediğinizi de biliyor. Yani karşılıklı birbirinizi izliyorsunuz. O şey mesela bazen kupa somut adımlar yoktur ama tamamen duygularla uzaktan uzaktan belki izliyordur sizi. Ama duygusal anlamda bir adım atma durumu söz konusu. Bu insan daha ne olsun? Evet, sen gel. Osho'dan da çekmek istiyorum. Şöyle olsa daha iyi olacak. Nasıl olsa diğerlerini yorumladım. Osho. Başkalaşım. Sanki değişeceksiniz. Şu aslında niye yorumladım ki? Evet. Şimdi ona göre çok duygusal bir insansınız aynı zamanda. Ve şey diyor. Bakar mısınız şurada? Resmen çok zekisiniz.
Hani size söylediği şey bu. Çok zeki. Sizde gördüğü şey bu. Çok zekisiniz. Siz bu şekilde düşünüyor. Ve diyor ki bunun başka bir değişime ihtiyacı var. Yani ilişkinizin ya da çok bulunduğunuz şey şurada yaratıcılık vardı ya. Ay pardon, bu birinci diğer destedeydi. Kafa gitti iyice, neyse kusura bakmayın. Şimdi burada aslında çok şey var. Diğer kartla beraber yorumlayacağım. Evet. Şu üçünü beraber. <laughs> Evet. Bu tamamen şeyle alakalı geldi. Yani ilişkinizde artık diyor ki değişme zamanı. Yani ilişkinizde bir format atın ve bu format şeyi çökertmesin. Yepyeni, daha sağlam, daha güncel olsun. Siz ayrıca onu değiştirebiliyorsunuz. Bu kişinin sizden aldığı enerji bu. Yani başkalarını değişip dönüştürmek gibi bir kabiliyetiniz var. Ve eğer bir barışma durumu söz konusuysa size söylemek istediği şey şu. Yumuşak, bana yumuşak ve şefkatli davran lütfen. <laughs> Bir mesaj atarsa aranız kötü bitmişse ki bilmiyorum nasıl bittiğini şu an bu noktada. Ha diyor ki bana yumuşak yaklaş. Çünkü sen çok zeki bir insansın diyor. Hani sizi yücelttiği noktalar çok fazla var bu insanın. Ve duygular noktasında evet, duygularını da net bir şekilde anlatmış bu insan. Yani size karşı ilgisi var. Sizi seviyor. Ancak belki de sizden çekiniyordur bu noktada. Bir hata yaptım. O da çok mutlu. Geri dönsem mi? Adım atsam mı noktasında. Yani size karşı onda bıraktığınız izlenimler gayet güzel. Size bunları söylemek isterdi aklınızdaki kişi. Yorumlarım bu kadardı. Beğendiyseniz, uyumlandıysanız kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.